Merhabalar arkadaşlar.
Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki üç dört kişilik oyunu oynayacağız. iki kişiyiz bugün. Bugün Tolgahan'la oynuyoruz. yedi round. İlk round kim seçsin?
Ben seçeyim.
Tamam, sen seç.
Şunu seçeceğim.
Ee, ben de sıra bende ee, şeyi seçeyim. Neyi seçeyim? Neyi seçeyim?
Bilmem, seç birisini işte.
Neyi seçsem? Neyi seçsem? Bunu seçeyim.
Ben bunu seçeyim.
Hayır. Ben bunu yapamıyorum. Ben bunu seçeyim.
Ben de bunu seçeyim.
Ben de bunu seçeyim. Oy. Son round'u da Tolgahan seçti.
Ben de bunu seçeyim.
Süreyi mi seçti?
Hı hı.
Tamamdır. Gevirdim.
Hayır.
Bağırma.
Anne sus ya.
Evet. Oldu. Yes. İkimiz de aldık bu roundu. Aha. Abi.
Hepsini sokarım inşallah.
Aha, sokamadın.
<gasps> Hayır.
Sen de sokamadın. doksan iki. Hadi.
doksan iki.
<laughs> Beraber. Ben kazandım. üç oldum. Tolgahan da iki oldu. Evet, şimdi üç puan aldım. Tolgahan da iki puan aldı arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Round Allah.
Oha.
<gasps> Benden mi?
Senden.
Bismillahirrahmanirrahim. Yes.
Abi. Ah, orta parmak kim kaldı orada? Yes! Ben kazandım. Keşke ortadakini çekseydim. Onda diye hissettim. Bundaymış. Neyse.
Aa, ben dört puan, sen üç puan.
Abi bunu çok kötü.
Oy. Geçerim ki ben seni.
Geçersin zaten. Ondan kötü diyorum. Ben yarışı hiç sevmiyorum.
Hı. Seni sıkıştıracağım. Bay bay. <gasps> Abi geçiyorsun ama bal gibi ha.
Aynen geçiyorum, çekerim.
Şimdi orada kaldın işte. Yes. İkinci turu tamamlıyorum. Lan. İkinci turu tamamladım. Son turum.
Arkadaşlar ben bunda çok kötüyüm ama ya.
Ya drift at. Koş koş bas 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 bas. Bas bas.
O kazandı, o kazandı. Sen kazandın, sen kazandın.
Bas bas bas. Ben kazandım.
Bari tamamlamama izin. Ya niye izin vermiyorsun? Tamamlasaydım bari, moralim yerine getireyim.
Altı. <laughs>
Şimdi bakalım git kim geçiyor. Benden başlıyor.
Hayır.
Senden başka, senden başka. Abi, abi.
Ya. Abi bu nasıl?
Arkadaşlar. Abi.
Arkadaşlar bu arada bunlar oyun.
Hayır.
Abi.
Bu ne ya? Bacaklarım bana niye bu kadar sorun?
Hayır hayır bir şey görmedim, bir şey görmedim.
Gördüm gördüm.
Ya onu ben sevmiyorum.
Abi.
Hop hop hop. Futbol. Ya.
Abi. Videonun zamanı da geçiyor. Ne yapacağız biz bunu? Ben bunu görmüştüm ki zaten. <gasps> Ay görmedim bir şey.
Yes.
Görmedin görmedin.
Gördüm.
Ya Allah'ım ya. Seç.
Ya.
Yanlış.
Kaç dakika oldu?
Şurada görüyorsun.
Kaç dakika ben göremiyorum.
Dört.
Aha.
Abi.
Bu. Burada bile değilmiş. Ya oha ya.
Ben kazandım. Dokuz puanla ben kazandım. Hepsini nasıl da buldum gördün mü?
İki puan aldı. Niye oğlum bir puan bile alamadım. Round beş. Uy.
Bilardo benden başlasın hadi. Yes. Şu olmaz. Bu alır.
Bana şu köşeye geçsenize.
Abi.
Azıcık seveyim. Oraya değil, oraya değil. Şu tarafa.
Geç.
Babana oraya çarpılacaksınız.
Ana ana ben dökmüştüm de.
Biz de yandığımızdan dolayı.
Oh. Yes.
Abi bir daha yapıyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız bu işi? Abi soktu. Abi bunu da sokamazsın be ya. Sokamazsın, sokamazsın, sokamazsın. <gasps> Abi sokama, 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 sokama.
Ya.
Yes.
Bir tane kaldı. Nasıl? İkisini birden sokamaz. Demiştim. Geçemedi.
Ya abi. İnşallah sokamazsın, inşallah sokamazsın, sokamazsın, sokamazsın. Abi çok fena bir şekilde karşılaşıyorum. Bu ne?
Attım.
Sokama, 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 sokama.
Gir. Hayır.
Yes. Çok da güzel bir yere geldi, farkında mısın?
Atamaz.
Abi nasıl?
Oh, abi girme, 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 girme.
Abi nasıl? Gir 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 gir.
Girme.
Yes.
Geri dönemezsin.
Bu girmez de bu girer belki.
Hayır.
Gir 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 gir.
Tam da direkten döndü.
İnşallah atamazsın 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 atamazsın.
Dimdik vurayım ki daha gir. Bum.
Girme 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 girme.
Girdi. Yes.
Tamam. Abi bana hak vermesi lazımdı.
Dedi dedi dedi. Bazenler öyle olur. Ha. Yes, sekiz.
sekizde ve son, sonra da az kaldı. Aha ben bunda çok iyiyim.
Ben de iyiyim. Umarım benimki uçmaz. Tamam.
Tamam, çok iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar siz de takip edin gözünüzle.
Ben kendimkisini şu an takip ettim burada.
Burada benimki burada. Benimki burada.
Benimki de burada.
Arkadaşlar çok fena vakitler ilerliyor.
Yes.
İnşallah hepsini tamamlayabiliriz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Zaten son az kaldı yani.
Hadi umarım kaybetmem. O çok iyi, çok iyi. Tamam gördüm, gördüm orada, orada, orada.
Tamamdır, tamamdır. Arkadaşlar sizin için sabahın köründe bu videoyu çekiyoruz. Lütfen bir like, bir abone falan atın yani. Bir şeyler yapın ya.
Ya, o, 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 o burada, burada.
Benimki de burada. Arkadaşlar inşallah süremiz yeter ha.
Yes.
Abi son round. Bunda çok dikkatli olmalıyız.
Nerede olduğunu görüyorum şu an.
Ben de.
Uçtu mu seninki?
Yok. Bu, bu, bu.
Yo bu.
Yo bu.
Yo.
Yo bu. Aa. Abi.
Tamam. Uçmuş bak senin.
Ben kaybedeceğim. Kaybedeceğim.
E, yes. üç puan on bir.
Yani ya uf.
Final round.
Son round. Aha ben bunda çok iyiyimdir. on bir ellide durduracakmışız. on bir elli.
Biraz bekleyelim.
Biraz bekleyelim evet.
Diyeceğim mi?
Bekliyorum. Bek tıkladım.
Evet.
on mu?
Yüz
Abi altı saniye farklı sen. Ama arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim. Başka ilerleyemez. Zamanımız yetmez buna.
Dın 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 dın.
Tolgahan gördüğünüz gibi kupayı aldı.
Dın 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 dın.
Yeni yüklediğim için karakterleri değiştiremiyorum. Sizin için söyleyeyim bu oyunun ismini. Bu oyunun ismi iki üç dört kişilik oyun. Sizler de oynayın. İsterseniz yapay zeka ile oynayabiliyorsunuz da. Burada gördüğünüz gibi playerleri seçiyorsunuz. Buradan böyle tıklayıp buradan kaç kişi olduğunuzu seçip diyelim iki kişisiniz. Buradan round'unuzu seçebiliyorsunuz.
Bam çiki bom.
Bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerle görüşmek üzere ve bye bye.
Willy willy.